Hepinize selamlar dostlar. Bugün Black beş yüz bir ve Error dokuz yüz kırk bir U serisinden kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlarım. Bugün yine sunucuya girdim ve böyle bir e, garip bir şey beni karşıladı. Giant Steve mi desem bilmiyorum, ne desem pek bir isim bulamadım ama ben Giant Steve diyeceğim buna. E, gördüğünüz gibi dostlarım, Giant Steve beni karşıladı. Burada böyle bir köy var. Burada yeni küçük Steve'ler falan var. Ne olduğunu pek çözemedim. E, bir de burada bir sandık var ama sandığa falan hiç bakmadım. Yani sizlerle beraber bakacağım. E, videoya geçmeden önce dostlarım mutlaka kanalıma abone olmayı, like atmayı ve mutlaka bana destek vermeyi unutmayın dostlarım. Zaten şu araları e, bayağı bir düşüşteyiz. Yani biliyorsunuz ki ben şu anda üç yüz abone olmaya çok yakınım. Yani iki yüz yetmiş beş abonem falan var. üç yüz abone olmak istiyorum. Sizin destekleriniz benim için çok önemli. Mutlaka abone olmayı ve like atmayı unutmayın dostlarım. Ve yorumlarda e, herhangi bir istediğiniz oyun veya seri varsa mutlaka belirtin dostlarım. Atıyorum e, Minecraft Creepypasta'da görmüşsünüzdür. Bir tane efsane vardır. İlginizi çok çekmiştir. Ve oldukça popüler, popüler bir efsanedir belki. O zaman duruma göre değerlendirir videosunu yapabilirim. Yani mutlaka yorumlara yazın dostlar. Şimdi sandığa bir bakacağım. Ee, kılıç, balta falan var. Bir de ok var. Spektral ok. Neyse. Bunları hızlıca bir alacağım ben. Bir de bunları bir toplayayım. Black beş yüz bir dostlarım bir videoyu yayınlamışlar dediğim gibi. Yani şimdi onu izleyeceğim. Daha önce hiç izlemedim. Yani videoya falan bırakmak istedim. Sizlerle beraber ben de şimdi ilk defa izliyorum. Bakalım dostlarım. Videoya geçelim. Evet dostlarım, şu anda gördüğünüz gibi ee, Black beş yüz bir ve Error dokuz yüz kırk bir onun videosunu açtım. Hiç izlemedim. Yani sizlerle beraber dediğim gibi izleyeceğim. Bakın videonun ismi de bu arada çok garip. Error Ultra I D iki yüz seksen dört bilmem ne bilmem ne. Yani bu koordinat olabilir mi diye düşüneceğim de bu kadar uzun bir koordinat olamaz. iki yüz seksen dört yirmi sekiz yok, asla olmaz. iki yüz seksen üç bilmem ne asla, yani buradan koordinat çıkarmak çok zor. Bilmiyorum yani niye böyle bir isim koydular ama neyse, sorgulamayacağım. Bakın şu an ekranda bizi e, Error dokuz yüz kırk bir Who karşılıyor. Yani Error dokuz yüz kırk bir Who'nun bir yarım parçası karşılıyor ve onun sol tarafında ise farklı bir, yani efsane mi veya başka bir şey mi bilmiyorum. Bakın yani garip bir şey var şu an burada. Bakın sağ, e, sağ ben yani ekranda şu an benim için sağ tarafta Error dokuz yüz kırk bir Who var. Sol tarafta ise daha farklı birisi var. Yani kim olduğunu veya neyin nesi olduğunu bilmiyorum. Bunda bir gizemi vardır mutlaka ama bilmiyorum yani. Neyse bir videoyu izleyelim dostlarım. Dostlarım özür diliyorum. Bir şey yok galiba. Bakayım bir. Sonda bir glitchlenme oluyor bu arada ama bir şey var mı? Neyse çok sorgulamayacağım. Yani muhtemelen bu kişiliği göstermek için böyle video yapmışlar. İsmi Error I D bilmem ne bilmem ne. Yani garip bir garipsedim dostlarım ama niye böyle bir şey yaptıklarını bilmiyorum. Yani Çok saçma geldi açıkçası. Çok bir şey çıkartamadım. Bu arada ekranın en sağ tarafına Black beş yüz biri koymuşlar. <sighs> Bilmiyorum. Yine ben bu oyuna geçeceğim. Oyunda görüşürüz. Evet dostlarım, şu anda gördüğünüz gibi oyuna tekrardan geldim. Ee, neler var neler yok bilmiyorum. Yani burada niye doğdum onu da bilmiyorum zaten. Yani o da garip bir şey ama bilmiyorum. Bir de dostlarım sorabilirsiniz hani en son jumpscare yemişim falan ne oldu diye. Ya dostlarım ben o jump, jumpscare'dan bayağı bir korktum. Ondan sonra zaten direkt ben çıktım. Yani çıktığım için zaten videonun devamı da olmadı haliyle. Şimdi e, normalde çekmeyecektim. Normal şartlarda çekmeyecektim. Ama e, bu Error dokuz yüz kırk bir Who ve Black beş yüz bir özellikle videoyu çekmem için beni çok zorladılar dostlarım. Yani sürekli videoyu çekmemi istediler. Yani Discord'dan falan beni sürekli darladılar. Hani soru sorduğum zaman cevaplamıyorlar ama hani videonuzu çekmeyeceğim dediğim zaman anlatamam dostlarım yani. O kadar bir konuşuyorlar ki. Neyse, öncelikle ben bir gideceğim. Sandık zaten boş. Bilmiyorum, bunlar da bana saldırıyor mu saldırmıyor mu? Oo. Buradan bir yol gibi bir şey yapmışlar galiba. Normalde böyle bir şey olması zor. Yanına doğru gideceğim yani, bu Steve bir şey yazıyordu da. Dostlarım bu kafa sallıyor. Anasını satayım, yemin ederim bu kafa sallıyor. Kaç. Kafa salladı. Yemin ederim, bakın ekranda görüyorsunuz. Kafa salladı bu. Bilmiyorum bot acaba on, bot bot ondan mı acaba? Ya yumurtanı senin ben ne yapacağım? Sucuklu yumurta mı yapacağım ya? Geç. Dostlarım bu kim? Ben bunu tanımıyorum. Ben bunu öldürebilir miyim? Hiç uğraşmayacağım. Hiç uğraşmayacağım. Direkt ben uzaklaşacağım. Bakın burada Ristai diye bir şey var. Bunlar bot dostlarım muhtemelen ama bunlar bana Herobrine gözlü. Hiç bulaşmam dostlarım. Bunları zaten biliyorsunuz. Hiç bulaşmam. Ha, bu geldi. Oo, felaket koyuyor. Dostlarım öldüm. Net öldüm. Sunucu fena laglandı dostlarım. İtemlerimi alamıyorum. Dostlarım sunucu gitti. Yemin ederim sunucu gitti. Bakın hiçbir şey alamıyorum. Uy, felaket kastı dostlarım. Uy, dostlarım burada bir de bir yer var. Burada bir yer var. Koş koş koş. Allah sizin belanızı versin. Sizi koyanın buraya var ya ben. Koş. İtemlerimi almam lazım. Koş. Koş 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 koş. Koş. Ok vardı, ok vardı. Uf. Dostlarım çok fena arada kaldım. Çok fena arada kaldım. Koş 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 koş. Allah'ım bir sürü var dostlarım. Kaç kaç kaç. Kaçamıyorum. Yemin ederim kaçamıyorum. Gebereceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Kaç kaç kaç. Allah'ın cezası seni. Kaç. Ok ok ok. Gel buraya. Allah seni, nasıl kaçtın oradan sen? Öl. Ölmüyor dostlarım bunlar. Yok, ölmüyor. Tam öldü. Bu ölmüyor. Neyse, bunu uzaklaştırdım en azından. Bu beni artık algılayamaz. Bot muhtemelen dostlarım bunlar. Gel buraya. Oğlum siz siz kimsiniz lan bana vuruyorsunuz ha? Oğlum ben YUSUFLOW'um lan. Ananı öleceğim, öleceğim. Aa, ölmedim. Ölmedim, gel. Gel. Gel gel babana gel. Gel. Uf, koydum kafadan.
Tamam. Öldü. Dostlarım bunlardan garip bir şey çıkıyor. Oo, felaket vuruyor. Orada bir sürü var. Hadi dostlarım biz yedik. Biz bomba yedik şu an. Öldü. Felaket koyuyor dostlarım bunlar. Mine Bay'lerden, Mine Bay'den daha zor dostlarım. Yemin ediyorum bunlar Mine Bay'den daha zor bu. Mine Bay'den daha zor, konuşamıyorum. Şöyle uzaktan saldıracağım bunlara. Okum da az ama yapacak bir şeyim yok. Bunları böyle böyle. Orada bir yerde görmüştüm. Bakın burada üç tanesini öldürdüm. Bunlar garip bir şey ya ama bilmiyorum dostlarım. Bakın. Geç. O bir dakika, burada bir şey var. Burayı bir inceleyeceğim. Burası ne? Dostlarım buraya hapis gibi bir şey yapmışlar galiba. Bilmiyorum. Gelme. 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 Dostlarım bu bana nasıl vuruyor ben anlamıyorum ki. Felaket, kaç. Kaç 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 kaç. Tamam, Allah'tan canım doluyor da yani. Gel babana. Hop. Yat aşağı. Dostlarım var ya, bunlar bizi çiğ çiğ yer. Yemin ederim çiğ çiğ yer bunlar. Ben nasıl gireceğim buradan? Burada da var. Dostlarım sunucu çok laglanıyor. Yemin ederim bir şeyler oluyor. Bakın büyük bir şey oluyor burada. Aşırı fena lag var. Bakın burada. Allah seni kahretsin. Ödüm koptu. Gel lan buraya. Vuramadım. Vurdum. Öl. Hiç zorlamayacağım dostlarım. Bir dakika. Orada giantsteve falan var. Allah'tan gel. Gel babana. Gel. Tam öldürdüm. Burada bir şey var mı? Yok. Dostlarım orası nerede, neredeydi? Bir yer görmüştüm. Evet burada burada bakın. Hiç zorlamayacağım. Bu arada bu köye ne olmuş böyle onu da çözemedim. Bakın her yer talan olmuş. Zarar yani. Full zarar. Başka bir şey değil. Neyse hiç uğraşmayacağım dostlarım. Burada bir şey var. Parkur gibi bir şey var galiba. Bir dakika, parkur gibi bir şey var. Buradan şuraya atlasak. Buradan buraya. Buradan buraya. Tamam. Burada ray yolu gibi bir şey var ama ray. Dostlarım bir dakika, ben buraya nasıl geldim? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben buraya nasıl ben ben, ben, ben buraya nasıl geldim? Abi ben ben daha demin öncesi Black beş yüz bir sunucusunda değil miydim dostlarım? Kafayı yiyeceğim. Ben daha demin öncesi Black beş yüz bir sunucusunda değil miydim? Mirtina sunucusuna nasıl geldim? Mirtina sunucusuna nasıl geldim? Hayır, hayır, hayır. Oo dostlarım bir kalp. Yemin ederim ölüyordum. Bir kalp, bir kalp, bir kalp, bir kalp. Allah'ım. Dostlarım ben nasıl geldim buraya? Nasıl geldim? Nasıl geldim? Nasıl geldim ben buraya?
Burası neresi? Kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Yemin ederim kafayı yiyeceğim şimdi. Abi ben Black beş yüz bir sunucusunda değil miydim dostlarım? Ben buraya nasıl geldim? Ne ara geldim ben buraya? Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Mirtina, Mirtina, Mirtina dostlarım, Mirtina, Mirtina. Yemin ederim Mirtina, Mirtina. Asasa indi. Abi Mirtina koş, koş, koş. Mirtina'yı kaçırmak istemiyorum. Allah'ın cezası, giriş nerede? Giriş nerede? Giriş. Allah'ım girişi bulamıyorum. Koş, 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 koş. Aha burada, burada, burada gir. Gir, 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 gir. Burası neresi lan? Bilgisayar falan var. Boş ver. Koş, koş, koş. Abi Mirtina nerede dostlarım? Mirtina. Mirtina. Mirtina nerede? Mirtina neredesin? Mirtina. Dostlarım Mirtina gitti. Bir dakika, Mirtina, Mirtina buradan bir yerden bakıyordu. Mirtina buradan bir yerden bakıyordu dostlarım. Mirtina. Kafayı yiyeceğim. Black beş yüz bir sunucusuyla Mirtina'nın ne alakası var? Birbiriyle ne alakası var? Kafayı yiyeceğim. Ne alakası var? Bunlar ne lan böyle? Dostlarım bunlar denek galiba. Bir yerden şimşek çekiyor bu arada. Bir şeyler oluyor ama. Dostlarım bir dakika, burası burası neresi? Burası neresi? Bir sürü bilgisayar tarzı bir şey var dostlarım burada. Bakın koltuklar, bilgisayar falan var. Bir sürü yatak var burada. İksir. Felaket şimşek çarptı bu arada. Duydunuz mu bilmiyorum ama felaket şimşek çarptı. Çarptı. Dostlarım burası deney alanı. yüzde yüz eminim. Bak şu an yüzde yüz emin oldum. Bakın bu iksir standları falan var burada. Bakın. Bakın bakın. Dostlarım bunlar yüzde yüz deney. Denek bunlar dostlarım. yüzde yüz denek bunlar. Dostlarım bunları biliyorsunuz. Siz bunları biliyorsunuz zaten. Mirtina'nın askerleri bunlar dostlarım. Mirtina'nın botları ya da her neyse artık bilmiyorum. Mirtina asası ile birine dönüştür, birini dönüştürdüğü zaman bu hale geliyor. Hareket edemiyor. Bunu biliyorsunuz zaten. Deney bu, bu ne? Dostlarım burada bir sürü cam falan var ama bunların ne alakalı olduğunu anlamadım şu an. Altta bir şey mi var orada? Sanırım orada bir şey var dostlarım ama onun ne olduğunu çözemedim şu an. Bakın orada bir şey var. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Bir sürü bakın dostlarım, bir sürü bilgisayar, iksir standları falan var burada. Bir sürü bir sistem var. Kafayı yiyeceğim. Abi Mirtina nereye gitti? Bakın redstone falan. Kafayı yiyeceğim. Burası neresi abi? Burası neresi? Burası neresi? Yemin ederim dostlarım kafa, şu an kafayı yemek üzereyim ben. Nasıl yani? Burada da bir şeyler var ama burayı girsem mi girmesem mi şu an şüpheliyim dostlarım. Mirtina falan fırlayabilir, bir gerginim ama. Daldım gitti ya. Burada dostlarım burada bu televizyon, bunu biliyoruz. Televizyon veya bilgisayar artık ne deniyorsa koskocaman ekranlardan. Bakın burada da bir gene bilgisayar falan var. Yatak falan. Dostlarım bu oda bildiğiniz bir oda, birisi için yapılmış bu oda. Bir dakika, burada bir tane daha var.
Dostlarım burada, burası da aynı. Evet bakın burası aynı. Bir, bir yatak falan var burada. Altta da bilgisayar var. Uf, çok gerginim, aşırı gerginim dostlarım. Yemin ederim çok gerginim şu an. Var ya, iki kelime bir araya getirmekte zorlanıyorum. Bu, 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 bu ne lan? Bu, dostlarım burada masa gibi bir şey var bakın. Abi ben nereye geldim? Burası neresi? Bakın. Burada koltuk falan var. Dostlarım neler oluyor? Yemin ederim kafayı yemek üzereyim şu an. Abi ben nereye geldim? Burası neresi? Ben bu sunucuya nasıl geldim bir anda? Bir anda ben bu sunucuya nasıl geldim? Bağıramıyorum da gecenin geç vakti oldu dostlarım. Dostlarım yemin ederim kafayı yiyeceğim. Yani sabır diyorum, başka bir şey demiyorum. Lucas. Ya siz şaka mısınız? Part part şaka mısınız? Oğlum yemin ederim geberteceğim lan seni, yeter ya. Ya siz part part şaka mısınız abi? Arkasından bunlar ne lan böyle? Ne yapıyor lan öyle hareketi gösteriyor. Beni gösteriyor. Hayır. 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 Dostlarım savaşacağız. Kaçacak, yapacak bir şey yok. Bir dakika. Oo, lag var galiba. Bir dakika. Havada uçtu bir kaçıyor. Nereye gitti lan o? Birisi aşağı düştü dostlarım. Suya sıkıştı bu. Bunu buradan öldürürüm. Oo, felaket vurdu. Bekle canımın. Lucas'a bak, bir de gülüyor şerefsize bak. Ulan Lucas, yemin ederim Mirtina'nın hatırı olmasa var ya senin ağzını ederdim de ben. Öl. Ölmüyor. Dostlarım fight'ta iyiyimdir ama yine de bunlar ölmüyor. Bunu suya düşürdük. Allah'ın, bir dakika, baha baga girdi bu. Öldürdüm bunu, öldürdüm, tamam. Bunun set bu gitti. Bu öldü dostlarım, bu asker gitti. İtem düştü bayağı bu arada. İtem seti giydi. Biraz daha güçlendi şu an ama pek de bir şey yaramaz. Kask. Vur. Vur. Az kaldı, yemin ederim az kaldı. Gel. Oha, hala vur oradan. Öl. Öl. Sıkıştırdı buraya. Sıkıştırdım buraya. Öl. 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 Vuramıyorum. Felaket vuruyor dostlarım. Bir vuruyor var ya, iki saat ileri gidiyorum. Felaket ileri gidiyorum. Vur. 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 Öl lan öl. Ölmüyor adam dostlarım, ölmüyor. Bir dakika, ne? Altımıza blok koyuyor. Şerefsiz, gel buraya gel. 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 Sen gel buraya, sen gel. Sen gel. Gitti buradan. Game mode üç mü çekti? Ne yaptı bilmiyorum. Kayboldu şerefsiz. Set geldi bu arada. Set aldım askerlerden. Dostlarım askerlerden set aldım. Bir dakika, bunları ben giyerim. Bunlar benim felaket işime yarar. Giy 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 giy. Felaket güçlendim şu an. Tamam, altmış iki tane bifteğim var. Çok iyi dostlarım. Bakın kılıç düştü bir de elimden. Bu arada bayağı iyi. sekiz zırh. Dostlarım bayağı iyi bu arada. Bakın sertliği falan bayağı iyi dostlarım. Bu, bu set var ya beni bayağı yaşatır. Bir dakika, ne koydu bu? Bu, bu bloğu ilk defa görüyorum ben bu arada. Ölüyordum.
Lucas is coming yazıyor. Abi kafayı yeme- yemek üzereyim. Bu da mı aynı, bu da mı aynı? Altıma blok koydu, ne blok koydu falan anlamadım. Felaket bu arada dostlarım, Lucas is coming. Elim ayağım titriyor. Lu- Lucas is coming. Dostlarım ben bir sakinleşeyim, geliyorum ben. Dostlarım yani geldim tekrardan ama yemin ederim çok fenaydı ya. Bakın garip bir blok bu arada. Bakın ilk defa böyle bir blok görüyorum. Bakın bir sürü var. Şurada da var. Bakın altıma falan. Ne oluyor lan? Hiçbir şey çıkıyor burada. Oha felaket. Kafayı yiyeceğim. Lucas ulan bu sefer seni kaçırmam. Bu sefer seni kaçırmam. Bu sefer seni kaçırmam. Get away from server and never come back. E, bu sunucudan git bir daha asla geri dönme gibi bir şey diyor. Ne alaka? Dostlarım bir dakika, gene giriş ekranı anlattı beni. Gene giriş ekranı anlattı. Bir dakika, ne bu, burası neresi? Şimşek çarptı, bir dakika. Bir dakika, Black beş yüz bir sunucusuna geri geldim dostlarım. Black beş yüz bir. Tekrar Black beş yüz bir sunucusuna hoş geldiniz. Bu, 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 ben, ben, ben nasıl geldim lan buraya? Kafayı yiyeceğim, yemin ederim kafayı yiyeceğim, az kaldı. Allah senin belanı versin. Uzaklaş, kaybol lan buradan. Tek tek gel. Tek tek gel. Tek tek gel. Bir dakika, ok falan alacağım elime. Bir dakika, var mı başka? İki tane var orada. Geber. Gelemezsin. Geberdi. Sen de geber. Bir dakika, neredesin? Geber. Öldürdüm. Yemin ederim yarım kalp. Yemin ederim yarım kalp dostlarım. Yarım kalp. Yarım kalp. Buraya bir dakika, dang, danger, danger falan bir şey yazılmış dostlarım.
Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Dostlarım yine her zamanki gibi çok garip bir sunucu ile sizlerleyim. Bakın.
B- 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 benim videom kendi kendine açıldı. Dostlarım yalnız değiliz. Thanks YUSUFLOW, thanks YUSUFLOW, teşekkürler YUSUFLOW diyor.
Şimdi size kısa bir göstereceğim. Yani ben de aslında yeni girdim. Çok da e, bir bilgim yok.
Dostlarım
Bakın. Görebildiğim tek şey bakın şu aralıklardan görüyorsunuz.
benim videom bu.
Bakın. Şu kırmızı siyah blokları görüyorsunuz dostlarım.
Benim videom bu.
Yani
Dostlarım kafayı yiyeceğim, yemin ederim kafayı yiyeceğim. Abi, abi burası neresi?
ben böyle bir biyom görmedim. Yani biyom mu ya da başka.
Benim videom bakın, Psikopat Minecraft efsanesi, ya, yardım edin videom dostlarım. Hatta bakın en sonunda jumpscare falan atmıştı.
Dostlarım yemin ederim çok garip bir yer.
Bakın.
Yemin ederim çok garip bir yer. Bakın.
Dostlarım yemin ederim kafayı yiyeceğim.
Bakın dostlarım bakın. Black beş yüz bir bakın. Eğer daha önce görmeyenleriniz varsa bakın Black beş yüz bir bakın tekrardan gösteriyorum size. Black... Dostlarım Black beş yüz bir gördüğünüz gibi bu efsane. Kafayı yiyeceğim. Burada bir sürü iki tane Steve, Alex falan bir şeyler var dostlarım. Bilmiyorum, kafayı yiyeceğim. Yemin ederim kafayı yiyeceğim. Ya ben Mirtina sunucusundan nasıl bir dakika Black beş yüz bir sunucusuna giriyorum. Black bakın Black, çok saçma bir döngüdeyiz şu an. Black beş yüz bir sunucusundan bir dakika birisi geliyor. Kim lan o? Black beş yüz bir. Allah'ın cezası herif. Allah'ın cezası herif. Hoş geldin YUSUFLOW. Ulan, ulan seni de arkadaşını da yemin ederim bitireceğim. Ulan Mirtina sunucusunda nasıl girdiniz? Mirtina'dan dostlarım yemin ederim kafayı yiyeceğim. Az kaldı bakın. Mirtina'dan Black beş yüz bir sunucusuna giriyorum. Black beş yüz birden Mirtina sunucusuna giriyorum. Ya böyle bir şey olamaz dostlarım. Amacınız ne? Ve ben buraya nasıl gidip geldim diye sordum. Ve belki o biliyordur, belki bir, bir şey, sabır ya Rabbim Allah'ım. Kafayı yiyeceğim. Ya sen de bir dur, yeter lan, yeter ya, bir dur be, yeter bir dur ya. Al şunu. Neyden bahsediyorsun dedi. Dostlarım sen de mi bilmiyorsun? Seni bil... Dostlarım bir dakika, gene Mirtina sunucusundayım. Gene Mirtina sunucusuna girdi. Gene Mirtina sunucusuna geldik. Evet gene gene Mirtina sunucusundayız şu an. Abi burası ne böyle? Kafayı yiyeceğim. Deney alanı mı? Denek alanı mı? Ne, neyin nesi bu? Ya bir dakika, ben nereye geldim lan? Gene şerefsiz burada. Gene bu şerefsiz burada. Oğlum seni parçalayacağım lan. Yemin ederim seni parçalayacağım oğlum. Bu kim? I know you're wondering why neden buraya, bu, bu, buraya neden geldiğinizi merak ediyorum diyor. Evet, ben, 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 ben buraya na, na, nasıl geldiğimi ve neden geldiğimi merak ediyorum şu an, evet. Evet. Dostlarım ilk defa böyle birini görüyoruz bu arada, bakın. Mor gözlü, siyah bedenli böyle bir adam var. İtem atıyor. Onu bir item attı dostlarım. Black beş yüz bir buraya çekti. Abi Black beş yüz ile Black beş yüz bir ile bunun ne alakası var, kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Here you will torch. Burada V S atacaksınız diyor dostlarım. Dostlarım şunu sordum, dedim ki peki kazanırsak ne olacak dedim. Peki kazanırsak ne olacak? If you win, kazanırsan görürsün diyor dostlarım. Dostlarım bakın şu an ilk defa böyle birini görüyoruz. Bakın mor gözlü siyah bir adam. Ve Lucas ve Mirtina'nın asalarına sahip. Dostlarım bu adam çok güçlü biri. Yemin ederim bu adam çok güçlü biri.
Muhtemelen yerime geçmemi istiyor benim. Pekala. Bende zaten set var dostlarım, bakın ben hazırdım zaten. Don't try escape. Kaçmaya çalışma diyor. Oğlum ne kaçacağım lan? Black beş yüz bir var ya, parçalayacağım oğlum. Zamanı gelince seni de parçalayacağım ben ama. Dostlarım bu adam gerçekten çok güçlü biri. Bakın hem Lucas'ın hem de Mirtin'in asasına sahip. Hadi. Savaşın gel. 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 Fight gel. Gel. Bu ne? Gel. Gel. Gel Allah'ın botu gel. Öyle bana videolarla laf atmakla, öyle kendini havalı göstermekle olmuyor. Gel. Gel. Gel ben seni var ya harcayacağım oğlum. Gel buraya. Gel. Dostlarım bu arada ölmüyor. V S'si iyi mi lan bunun? Fena değil. Ama ben seni yeneceğim oğlum. Sen merak etme. Gel ağzına edeceğim. Aa sıkıştı buraya. Öldü dostlarım. Öldü. Öldürdüm. Sıkıştı. Duvara sıkıştı. Bakın şu üst duvara sıkıştı. Win. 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 Dostlarım kazandım. Yes. You win. No is... Evet. Bir dakika. Evet. Evet kazandın. Şimdi öğrenme vakti mi? Dostlarım. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor.